Sevgili Yalovalılar, öncelikle tüm İslam aleminin bayramını kutluyoruz. Biz parti olarak bugün bayramın ikinci günü, bütün partilerimizle bir araya geldik. Tabii biraz buruk girdik bu bayrama. Maalesef bildiğimiz gibi Genel Başkanımız şu anda 68. gün olmasına rağmen hala iddianamemiz hazırlanmadan halen Silivri'de şu anda tutsak. Maalesef düşman hukuku hala işliyor. İnşallah bu bayram tabii ki bir üzüntülü girdik ama bu böyle olmayacak. İnşallah Ümit Hocamız en kısa zamanda çıkacak. Bizlerle beraber olacak. Bizim için en büyük bayram o gün olacak inşallah. Normal şartlarda avukatlar, oldukça bütün avukatlarımız tabii bu devrede maalesef şu anda avukatçılık oynanıyor. Yani bu bir gerçek. Çünkü düşman hukuku var. Gerçekten bir adaletli bir şekilde bir hukuk sistemi yok. Bunu görüyoruz şu anda. Ekrem İmamoğlu'na da yapılan, aslında biz hiçbir zaman için yapılan suçu vesaire, suçlu olanın barış, yani serbest kalması veya suçu ceza görmemesi diye bir talebimiz yok. Suçlu olan tabii ki suçlu cezasını çeksin. Ama bu bizim en başta tabii Genel Başkanımız Ümit Özdağ'da yapılan bu hareket, yanında 3 tane polis koruması olan alan 200 kişi yolları kapatarak alınıp ve iddianamenin halen ve halen 68 gün geçmesine rağmen hazırlanmaması, yani bizleri üzmekte, Genel Başkanımızı tabii ki üzmekte. Şu anda suçunu bilmiyoruz. Gerçek anlamda bu iddianame niye hazırlanmıyor? Yani niye? Yani bir insan suçluysa bırakın şu anda dosyaya konan bizim bildiğimiz suçlardan yatarı olmayan bir davada şu anda rehin tutuluyor. Yani bu süreç bizleri üzmekte ama ne kadar olursa olsun tabii şimdi bayramımız bizim. Tüm Yalovalıların bayramını kutluyoruz. Yani inşallah en büyük bayramı da kısa sürede yaşamayı diliyoruz.
Yani ceza kestiler mi artık? Yani ceza malum mu? Ne kadar süre kalacak içeride?
Şu andaki bizim bildiğimiz şu andaki dosyaya konan, yani gerçek anlamda cezaların addedilen suçlardan cezası yatarı yok bu cezanın.
Ya.
Ama tabii ki şu anda Türkiye, yani bugün biliyorsunuz ilk başta Cumhurbaşkanı hakaret de geldi, ondan beraat etti. Ardından 12-13 yıl önce Kayseri'deki olaylarda attığı tweetlerle ilgili, yani bunlarda da aslında bir sakınca yok. Ki sakınca olsun, suç teşkil etsin, bunların şu anda yatarı mapusta kalmasını gerektirmeyecek. Yani şu anda Ümit Hocamız açıkçası susturuldu. Yani amaç buydu. Burada tabii ki bizim Öcalan'la ilgili, Öcalan çıkarma biliyorsunuz operasyonları şu anda getirilmeye çalışılıyor. Hele bu süreçte bu adım adım geldi. Bir ay önce hocamız tutuklandıktan bir ay sonra bu şu an İstanbul Büyükşehir Belediye seçilmiş bir insana karşı yapılan bir tutum. Yani bunun hesap vermesi, mahkemeye vermesi vesaire değil. Yani niye kaçsın?
Yani daha önce de adliyeye gitti, hesap verdi bu insanlar. Eğer bir suçu varsa soruşturma devam etsin. Suçlu gerçekten suçlu gerekçeleri verebiliyorlarsa cezasını versinler tabii ki. Yani vermesinler değil. Ama düşman hukuku uygulanması. Kesinlikle ki şu anda bir üye patlaması yaşıyoruz. Yani tutuklandığı günden itibaren yaşıyoruz ama bu son süreçte daha da çoğaldı. Mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nde üyeler çoğalmış olabilir. Ama aynen bir kendi yaptığımız üye oranında da bizde de çok büyük katılımlar var. Yani insanlar tanımıyoruz şu anda, yerimizi bilmeyen insanlar yerimizi öğrendi. Bugün biraz önce gördüğünüz kalabalıkları partimizde teveccühü oldukça fazla. Çünkü insanlar şey istemiyor, yani adalet istiyor, hukuk istiyor, yani adil yargı istiyor. Yani bizlere de bir suçumuz varsa tabii ki araştırılsın, sorgulansın ama sebepsiz yere şu anda içeride tutuklanan gençlerimiz, yani bu gençler, bu çocukları bir bayram günü maalesef şeyde bıraktık. Cezaevinde bıraktık. Yani ne gereği var yani bu tür şeyler? Yani bu artık biraz daha iktidarın daha ılımlı amacını anlayamıyoruz. Çünkü bu olaylar işte karşı tarafa muhalefet her zaman bırakın muhalefet birleşti şu anda. Biz şu anda yapılan uygulamalardan da dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ni gittik dayanışma sandıklarında bizler de oyumuzu verdik. Yani bu verilen oylar tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları değil bunlar. Biz bu oylar tamamen şu anda sisteme karşı yapılan bir haykırış, bir duruştur. Yani bir duruş hareketi. Bakın şimdi suçlama, yani maalesef bunun şu andaki hedefi yani herkesi almaları bir yıldırma. Yani insanlara karşı susturulma çabası güdüldüğünü görüyorum. Yani insanlar korkar oldular. Yani işini, yani bugün çıkmak isteyip de yani o gördüğünüz kalabalıkların kat kat fazlası şu an çıkmak isteyip de çıkamayan insanlar. Bu iktidarın uyguladığı bu baskı politikası, tutuklama politikası. Çünkü insanların işi gücü var, sıkıntısı var. Herkesin, emeklinin, öğrencinin vesaire işi var adamın yarın. Çıkamıyor sokağa ama orada gördüğünüz kalabalıkları en az 3'le çarpmak lazım. Cumhuriyet Halk Partisi bizde şimdi çalışması yapıyor. İmza kampanyası başladı. Bakın göreceksiniz tabii bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi değil. Yani bu kampanya. Bizler de gideceğiz, kullanacağız. Bizler de destek vereceğiz. Artık bu sandık gelecekse gelecek, yani sandıkla gelecek, sandıkla gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu rakiplere karşı bu tür uygulamalar ülkemiz için son derece sıkıntılı. Gelecek bu sistem de bizim ülkemizde en başından beri uymadı. Maalesef uymuyor. Bakın bir emekli ikramiyesinde bir sıkıntı yaşadı bugün emeklilerimiz. 4.000 lira gibi bir rakamı, yani 1.000 lira gibi bir rakam veremediler. Ama bugün Cumhurbaşkanı'nın şu sistemde ağzından çıkacak olan şey kararname ile uygulanabiliyor ülkemizde. Ya bakın ne kadar ekonomik olarak da ne kadar kötü, ne kadar bir zor durumda olduğumuz görünüyor yani bu anlamda. Ama inşallah Zafer Partisi durmayacak. Ümit Hocamız 68 gündür içeride olmasına rağmen bizim bütün teşkilatlarımız ayakta ve çalışıyoruz durmadan. Bunu tutarak bir yere varamayacaklar. Aksine bize olacak olan milli duygularıyla katılımlarla biz önümüzdeki dönem iktidara geleceğiz inşallah. İnşallah orada karar verici bir rol alacağız. Yani şu anda karar verici bir rol değiliz gerçek anlamda. Ama inşallah o dönemde gelecek yani.
Sevgi, merhamet, paylaşmak gibi manevi duyguların yoğun yaşandığı bir Ramazan ayını da geride bıraktık. Heyecan ve sevginin yerine maruz kaldığımız hukuksuzluklardan dolayı bayrama biraz buruk bir şekilde girmekteyiz. Zafer Partisi Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ 2 aydan fazla zamandır özgürlüğünden mahrum bırakılmış ve rehin alınmıştır. Sayın Genel Başkanımızın iddianamesiz tutukluluğu, kişi özgürlüğü ve hukuk devleti ilkeleri açısından kabul edilemez bir durumdur. En kısa sürede Genel Başkanımıza uygulanan bu haksız tutukluluğun son bulmasını ve aramıza tekrar dönmesini temenni ediyoruz. Bu duygularla Büyük Türk milletinin ve Yalovalı hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutluyor, saygılar sunuyoruz.
Sayın Genel Başkanımızın iddianamesiz tutukluluğu, kişi özgürlüğü ve hukuk devleti ilkeleri açısından kabul edilemez bir durumdur. En kısa sürede Genel Başkanımıza uygulanan bu haksız tutukluğa son verilmesi ve aramıza dönmesini istiyoruz. Bu duygularla Büyük Türk milletinin ve Yalovalı hemşerilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutluyor, saygılarımı sunuyorum.